Evlatlarımızı yine bir hediyeler vererek namaza alıştırmalı. Babalar çocuklarını, dedeler torunlarını namaza alıştırmalı. Eğer küçük yaşta alıştırılmazsa gafil anne baba, efendim sonra kılar, sonra kılmıyor. Sonra kılmıyor, sen de onun cezasıyla öbür tarafa gidersin. O da senden kıyamet günü davacı olur. Evlatlara İslam'ın telkini küçük yaşta başlamalı. Sonra olur, sonra olmuyor. Ben diyor yaz kursuna gönderiyorum camiye 2 aylığına. İslam kültürü o kadar basit bir kültür değil. İslam kültürü 23 senede indi. 23 sene Resulullah telkin etti. En büyük kültür Kur'an-ı Kerim kültürüdür. Eğer sen baştan Kur'an-ı Kerim kültürünü vermezsen evladına yazık etmiş olursun. O da senin davacıdır bir tarafta. Bugün baktığımız zaman bu materyalist kültür ne yapıyor? İnsan cani ediyor. Gazze'yi görüyorsun. Nasıl bir cinayet? Bombalarla bir cinayet. Sari hastalıkların yanında bir cinayet. Açlıkla bir cinayet. Düşünebiliyor, insan nasıl bir vahşileşiyor. Demek ki bir İslami terbiye olmazsa, bir vicdan olmazsa, yani o insan demek ki kalpsiz bedenler taşıyor. Cani oluyor. Onları destek olanlar, aman bana ne diyor. Darwin vardır, bir sapık bir adam. O diyor ki aynı onu diyor. Dünyada ne olacak? Zayıflar ölsün gitsin diyor. Zayıflar yok olsun diyor. Güçler rahat yaşasın diyor. Nefsi planda istedikleri yaşasın diyor. Dünya böyle pragmatist, hodgam bir duruma girdi bugün. Onun için bir keyfiyetli, ideal bir nesil yetiştirmeye mecburuz. Yarın bunun bir hesabı içindeyiz kıyamet günü.